Belediye Başkanım, protokolün değerli üyeleri, güzel vatanımız uğruna canları pahasına savaşan kahraman gazilerimiz. 19 Eylül Gaziler Günü vesilesiyle hazırlamış olduğumuz programa hoş geldiniz. Sayın Kaymakamım, programı arz ederim. Atatürk anıtına çelenk sunumu, saygı duruşu ve İstiklal Marşı, günün anlam ve önemini belirten konuşma, şiirlerin okunması, kapanış. Çelenklerin sunulması, Kaymakamlık makamı çelengi, arz ederim. Belediye Başkanlığı çelengi, arz ederim. Türkiye Harp Malulü Gaziler, Şehit Dul ve Yetimler Derneği, Tosya Temsilciliği çelengi, arz ederim. Şimdi de sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, aziz şehitlerimiz, ebediyete intikal etmiş bütün gazilerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Dünyanın hiçbir ordusunda yüreği seninkinden daha temiz, daha sağlam askere rast gelinmemiştir. Her zaferin mayası sendedir. Her zaferin en büyük payı senindir. Kanaatinle, imanınla, itaatinle hiçbir korkunun yıldırmadığı, demir gibi temiz kalbinle düşmanı sonunda alt eden büyük gayretin için gönül borcumu ve teşekkürümü söylemeyi kendime aziz bir borç bilirim. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak için Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği Tosya Başkanı Galip Yaman'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Komutanım, protokolümüz ve kahraman gazilerimiz, kıymetli misafirler. Türkiye Büyük Millet Meclisi 19 Eylül 1921'de bu zaferin anısına Sakarya Meydan Muharebesi'nin Muzaffer Başkomutanı Mustafa Kemal'e Türk milleti adına Mareşal rütbesi ve Gazi unvanını teklif etmiştir. 19 Eylül İstiklal Savaşı gazilerimizin, Kore gazilerimizin, Kıbrıs gazilerimizin, asker, polis, tüm malul gazilerimizin şeref günüdür. 19 Eylül Türk kahramanlığının, Türk vatanseverliğinin ve cesaretinin bütünleştiği ve taçlandığı bir gündür. Kahraman gaziler, Gaziler gününüz kutlu olsun. Sizler şehitlerimiz ile birlikte Cumhuriyetimizin teminatı ve temel taşlarısınız. Sergilediğiniz kahramanlık, cesaret ve fedakarlıklarla Türk milletine her zaman güç ve ilham kaynağı oldunuz. Sizler için yapılan her şey bu eşsiz hizmetlerimizin ve fedakarlıklarınızın bir karşılığı veya bir bedeli olamaz. Sizler milletin, bayrağın ve bağımsızlığın nedenli paha biçilmez değerler olduğunu ve bu değerler uğruna neleri göze alabileceğinizi gösterdiniz. Asil milletimizin esareti kabul etmeden ve bağımsızlığından taviz vermeden yaşamasının temelinde sizin bu kutsal vatana olan aşkınız, kahramanlığınız ve cesaretiniz yer almaktadır. Değerli konuklar, şanlı tarihimizin zaferleri hiçbir zaman unutulmamalıdır. Zafer günlerine ve bu zaferlerin kahramanlarına layık oldukları değer her zaman her yerde verilmelidir. Şehit ve gazi Türk toplumunun ortak değerleridir. Aziz şehitlerimiz ve gazilerimiz her zaman her yerde hatırlanmalıdır. Şehit ve gaziye olan ilgisizlik, şanlı tarihimizde olan bağı koparır.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk, şehit ve gazilere verilmesi gereken önemli şu sözleri ile ortaya koymaktadır. Türk tarihine altın sayfalar yazdıran gazilerimiz ile şehitlerimizin hatıralarını yüceltmek, onlara olan minnet ve şükran duygularımıza ifade etmek milli bir görevimizdir. Değerli konuklar, ülkemiz bugün dünden olduğundan daha fazla iç ve dış düşmanlarımızın yoğunlaşan tehdidi altındadır. Bilinmelidir ki Türk halkı ve onun aziz ordusunun azim ve kararı her türlü zorluğu yenmeye ve Türkiye Cumhuriyeti'ni sonsuza dek yaşatmaya muktedirdir. Değerli konuklar, Gaziler Günümüzde mutluluğumuzu bizlerle paylaştığınız için sizlere şükranlarımızı sunuyorum. Harp Malulü Gaziler Şehit ve Dul Yetimleri Derneği adına tüm şehitlerimizi ve aramızdan ayrılan gazilerimizi saygıyla anar, hayatta olan gazilerimize sağlık ve mutluluklar dilerim.
Vatan mutlaka selamet bulacak, millet mutlaka mutlu olacaktır. Çünkü kendi selametini, kendi saadetini, memleketin ve milletin saadeti ve selameti için feda edebilen vatan evlatları çoktur. Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Mehmet Akif Ersoy İlkokulu öğrencilerinden Zeynep Yaman, Gazilerin Gözyaşı isimli şiirini okuyacaktır.
Gazilerin gözyaşı. Özgürce yaşadığımız bu topraklarda şehidin kanı, gazinin gözyaşı var. Üstümüzde dalgalanan ay bayrakta şehidin kanı, gazinin gözyaşı var. Dedem Çanakkale'de, babam Kıbrıs'ta, ağabeyim vatan bekler sınırda. Kollar bacaklar varlar bu yurda, her bedende gazinin gözyaşı var. Gazilerden öğrendik savaş destanlarını, doğunun batının zafer meydanlarını. Kutlayalım içtenlikle gazi haftalığını, çünkü onlara özgürlük borcumuz var.
Tosya Askerlik Şube Başkanlığından Piyade Çavuş Emre Ay, Savaşan Gazi adlı şiirini okuyacaktır.
Kahramanca savaşarak oldun bir gazi. Sana bu millet ne yapsa azdır inan ki. Kısmetse görürsün sen de baharı yazı. Vatan millet bayrak için savaşan gazi. Cümle alem öyle sana gıptayla bakar. Her girdiği savaştan yüzü akıyla çıkar. Bir tek haber gelsin diye yollara bakar. Vatan millet bayrak için savaşan gazi. Gazi diyorlar kahraman senin adına.
Dünyada eremedin ki sen muradına. Okul yapmışlar da köyde senin adına. Vatan millet bayrak için savaşan gazi. İsmini de yazarlar senin cadde sokakta. Hasta düşersin de kimse bilmez yatakta. Bir daha gazi olmaksa yoktur hayatta. Vatan millet bayrak için savaşan gazi. Geride durmazsın, en önde sen koşarsın. Sen engel tanımaz, dağı taşı aşarsın. Ölmezsen gazi, ölürsen şehit düşersin. Vatan millet bayrak için savaşan gazi. Şehit düşmedin de işte, oldun bir gazi. Yüreğine düşer dayanılmaz bu sızı. Unutma, bozulmaz böyle bir yazılan yazı.